Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle biraz hastayım. Sesim biraz kötü çıkabilir. Kusuruma bakmayın. Bugün amacım Crow'u kupasını arttırabildiğim kadar arttırmak ve Ziggy'yi de almak. İnşallah yani en kötü yaklaşmayı deneyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk maçımızı girelim. Ayarlayayım. Evet, böyle gayet iyi. Rakip takımda da Frank var. Bizde de gayet iyi. Bayağı şey şöhret açmış ama onun ismini unuttum ya. Neyse. Frank çok güçlü benim için. Çünkü benim canım çok az. O beni bayağı bir sıkıntıya sokar. Şimdi şu beni zorlamasın. Böyle bir gidelim. Attım zehri. Çok iyi. 1-0 önde başladık. Squeak de çok sinir bozucu ya. Çok toksikler ya. Frank'i almam gerek. Canım çok az. Ama onu da öldürdüm. Gıcık oldum ya. Abi ya çok toksikler. Aldık. Dur, onunla değmeden. Şöyle gidebilir miyim? Tık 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 tık. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Çok iyi gidiyordum aslında. Şimdi hadi. Abi ben atamam. Crow'la canım çok az. Abi vuramadım be. Neyse, bayağı bir hasar verdik takıma. Ve attık. 2-0 maçı kazanıyoruz. Bu arada 50 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Crow 950 olacak neredeyse. Şunu bir açalım. Evet, şimdi Haydut Crow'la girelim. Bel. İnşallah bu el Crow bayağı bir yükseltmeyi deneyeceğim. Zamanında 960 kupadan düştüm. Dynamike bana anti karakter. Benim canım az olduğu için Crow'un canı çok az oluyor. Genelde biliyorsunuzdur. Colt AFK zaten. Adamın ismi akıllı bacak. Neyse. Evet, çok kolay bir maç oldu ya. Kolay bir maç oldu. Artı 8 kupa aldık. Hemen bir tekrar oyna diyeyim. Hadi bakalım ya. Bugün Crow'u bayağı yükseltmek istiyorum.
Oo. Takımımız bence güçlü. Ama Surge çok güçlü ya. Neyse dur. Şimdi ben şurada canlarını azaltacağım. Zaten attık. Ben şimdi hasar vermek amacım. Çünkü ben adam öldürem çünkü canları çok fazla. Amacım hasar vermek. Hadi. Hadi abi. Tamam, çok iyi. Çok iyi ilerliyoruz. Hemen bir tekrar oynayayım. 960 kupa olmamıza çok az kaldı. Galiba bu maçtan sonra olacağız. İnşallah yenilmeyiz bu arada. Spike çok iyi abi. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Arkadaşlar bu arada aşamalı da kasabilirim. Bakacağız. Abi Mortis git be. Olmadı. Hadi öl. Öldürdüm. Öldürdüm de Crow'u da öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Ama ben de öldüm tabii ki. Bak bizim Spike ne yapıyor şu an? Abi bak yenilirsek harbiden ben bu Spike'ı çıldırırım. Çok sıkıntıdayız ya. Abi yediği gole bak ya. Gelen adamlara bak. Abi hadi be. Ya üf ya. Bir maç kaldı. Abi 2 kile 3 oynamışım ama hasar önemli olan burada hasar azaltmaktı. Neyse. Bir maç daha gireceğim. Abi ne güzel tam yaptıydım ya. Bak gelen kadroya bak abi ya. Abi niye böyle ya? Tam rank maçına girdim. Çok pis geldiler. Çok pis geldiler. Mortis almayı başardım. Abi Dynamite 3200 vuruyor. Çok vuruyor. Ultiyi boşa harcadı Allah'tan. Çok iyi. Dynamite içeriden vuruyor bize. Mortis geliyor. Hadi. Hadi aldım. Yok bak kilimi çaldı. En sevmediğim şey ya. Bot ya. Bizim Kenji bot ya. Abi adamlar bizim alandan çıkmıyorlar ki. Hadi be. Yemeyelim. Geçmiş olsun.
Hadi bakayım. Ne olur atalım. Son dakika hadi. Ya Kenji! Ya çıldıracağım ya. Hadi abi ne olur. Attım. Attım. Son anda 2 saniyede attım. 2 saniye attım abi. Bu maç bizim hakkımız. Hadi ya. Hadi. Crow çok etkili olacak şimdi. Mortis geldi ya. Yedik. Kenji hiçbir şey yapamaz. Yedik. Allah'ım ya. Bir de dislike atıyor. Bir de dislike atıyor. 2 dakikada bu kadar düşülür mü ya? Gizemli yazdı. Hadi. Abi ya. Savaş topu girdik, kaybediyoruz abi. Knockout. Gitmez ki. Devam etsek. Ama ya birazcık devam edeyim bir maçta. Birkaç maç daha oynayalım Crow'la. Hadi bakalım. Onu aldık. Poco kill mi çalma? Tamam. Abi ya hep anti karakterler geliyor Crow'a karşı. Son anda tuttum be. Poco sakın bir delilik yapma. Tuttum, gene tuttum abi. Hadi. Güzel geldik. Bayağı bir hasar verdim. Mortis 3 kilimi çaldı bu arada. Neyse, bizim amacımız kupa kasmak. Şimdi şu Bibi gelmesin. Dikkat edelim. O Bibi'ye. Abi dur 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 dur. Bismillah bismillah. Hadi be. Hadi.
Bibi nasıl ölmedi? Anlamadım nasıl ölmedi. Hadi. Abi ya. Çok sıkıcı geçiyor maç. Dur şimdi bir şöyle Bibi'yi atalım. Şimdi şu Oli yandan baskı kuruyor. Naneyi yedik. Derken son anda Mortis hadi. Hadi. Yeme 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 yeme. Ah be üf. Abi şu Oli'yi alırsak biter. Ama alamam ki. Aldım. Bibi'nin ultisi var, dikkat et. Dikkat dikkat dikkat. Son anda tuttuk, helal be. Sonunda. Sonunda. 2-1 yani çok iyi oynadım. Mortis 3 killimi çalmasına rağmen 7-2 oynamış. Destansı yazdı. Crow'u 950'ye çıkardık. Altın gel. Abi amacım şu krediye kadar alıp o 100 kredi alıp videoyu bitireceğim. Dur şimdi bir görev bakalım. Ne alsam? Hadi bir şey girelim. Hasar ver diyor. Poco alalım. Poco hasar verici karakter. Aksesuarları da şöyle. Tamam. Gaza gidip orada hasar alacağım. O, bu harita ne? Çok güzel. Bu çok güzel harita. Geçebiliyoruz değil mi? Abi dur ya, ben kill almadım, öldü diyor, öldürdü diyor. Öleceğim şimdi zaten. Poco ile hiç oynayamıyorum. Şimdi şu trene çarparsak ölüyor. Evet, hasar alıyoruz. O yüzden çok zor olacak. Sam'i alırım. Alırım. Abi şu trenlere çok sinir oldum ya.
Bana bir ulti at. Hiç hasar alamadım ki. Artı 10 aldık. Bakalım ne kadar almışız hasar. Oo. Hasar vermişiz bu arada. Mega görev tamamladık. Ne kadar ilerleyeceğiz merak ettim. Dur ne? Şimdi geliyor mu? Geldi. Ne kadar ilerletecek? Bir kademe. Kaos hediyesi geldi. Hadi bakalım. Süper Ender. Destansı. Destansı da patladık. Altın geldi. Bir kredi falan gelse çok iyi olacak da. 30 düşman yok et. Bunu Edgar'la yapabiliriz aslında. Ben Edgar alayım. Bunu Edgar'la yapabiliriz. Hemen ben bu görevi tamamlayayım. Buraları 2x hızlandırırız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra Ziggy'yi aldık sonunda. Evet, aldık arkadaşlar, sonunda Ziggy'yi aldık. Evet. Bir sonraki purse. Hemen şu ödüllerimizi de alalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ziggy ile de videoyu bitirmek istiyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize yürekten sevgilerimi söylüyorum. Ziggy'yi aldık sonunda. Hepinize çok teşekkür